Orman yangınlarının kolluk eliyle küçük küçük bölgelerde günübirlik çıkarıldığını biliyoruz. Bu aslında bir çeşit psikolojik savaş gibi, tıpkı orman yangınları küçük küçük alanlarda uzun süreye yayılıyor. Bu da tepkisizliğe ve çaresizliğin büyümesine sebep oluyor. Dolayısıyla zaten Kürdistan'daki bu ırkçılık, ayrımcılık, ekolojik varlıklar üzerinden başlatılan bu ayrımcılık sebebiyle Kürdistan'daki ekolojik varlıklar için mücadele edenler yalnızlaştırılıyor. Bölgedeki kıyımlar da tamamen bölgeyi insansızlaştırma, çölleştirme adı altında yapılıyor. Mezopotamya Ekoloji Hareketi öncülüğünde biz Cudi'de ve bölgede gözlemler yaptık. Yaptığımız gözlemlerde ve edindiğimiz bilgilerle bunu bir araya getirdiğimizde aslında Kürdistan'da çok ciddi bir ekolojik talan hazırlığı yapılıyor. Bu ormansızlaştırmanın altında aslında bu ekolojik talan yatıyor. Güvenlik tamamen bahane. Çünkü ormansızlaştırılan bölgeye baktığımızda adeta maden sahası açılıyor görüntüsü veriyor. Ve petrol arama kuyuları açılıyor, Cudi başta olmak üzere. Bunun karşısında güçlü bir ses çıkarmak gerekiyor. Kürdistan'da ekoloji mücadelesi veren halkı yalnız bırakmamak gerekiyor. Yani Şırnak özellikle çok ciddi maden ruhsatı alan bir yer. Ve maden ruhsatları aynı şekilde tıpkı Türkiye'de maden ruhsatı alan şirketlerin şu anda ya kendilerinin ya da yerelde aslında taşeronlarının maden ruhsatı aldıklarını görüyoruz. Yani Kürdistan'da savaş bahane edilerek, özel savaş bahane, güvenlik bahane edilerek aslında bir ekolojik rant başlamak üzere. Tabii Kürdistan'da bu güvenlik bahane edildiği için bu daha pervasız oluyor. Müdahale de engelleniyor. Orman kesimi hızla devam ediyor. Bu orman yangınları çıktığında müdahale edenlere de müsaade edilmiyor. Mesela bu açıklanabilecek bir durum değil. Cudi'de Koçer köylülerin gelip tarım yaptıkları alanın hemen dibinde yangın başlıyor. O yangın devam ederse aslında o insanların emeğine, tarlasına geçecek. Tarlasını, emeğini koruyan insanlara da müsaade edilmiyor. Bunun başka bir açıklaması yok. Çünkü güvenlik diye bir sebep yok ortada. Gözümüzde gördük. Güvenlik bahane değil. O zaman bu rant sebeplidir. Zaten bu rantın hazırlığı yapılması bu maden ruhsatlandırmasıyla da açıklanabiliyor. Yani yakılan yerlerin videolarına baktığınızda karakolların hemen altı. Karakolun hemen altında güvenlik sorunu mu var? Böyle bir şey yok. Cudi Dağı'na baktığınızda 5 kilometrede bir karakol var. Orada güvenlik sorunu mu var? Hayır. O karakolların da zaten güvenlik için yapılmadığı, tıpkı sermaye için yapıldığı, oraları aslında maden şirketlerine açmak için ormansızlaştırdıkları aşikar.
Maalesef ekolojistlerin de direnci kırılmaya başlandı. Çünkü Akbelen'deki o sert müdahaleyi herkes gördü. Bu şekilde Kürdistan'da özellikle bu ekolojik varlıklar üzerinden ırkçılık da beslendiği için, ayrımcılık beslendiği için Kürt halkıyla yan yana gelişleri de engellemeye çalışıyorlar. Fakat bu korku perdesi yırtılırsa, insanlar yan yana gelirse, Kürdistan'daki ekolojik talana hep birlikte hayır denirse, emin olun bu ülkenin Karadeniz'de, Akdeniz'de, Ege'deki ormanları da kurtulur. Çünkü bu ülkede genellikle bütün hukuksuzluklar Kürt halkı üzerinden normalleştirilip herkes için geçerli olur. Dolayısıyla ekoloji manasında da Kürdistan'daki ekolojik talana ciddi bir ses çıkarılmazsa Türkiye'nin hiçbir yerinde hiçbir ekolojik varlık güvende olamayacak.